Merhaba arkadaşlar. Konumuz Milli Mücadele Dönemi'nin sanat ve edebiyata yansımaları. Sanat, insanların duygu ve düşüncelerini estetik bir biçimde ifade etmeye yarar. Sanat ve toplum arasında bir etkileşim vardır. Toplumsal olaylar sanatı, sanat da toplumsal olayları etkiler. Sanat eserleri de dönemin siyasi durumunu, toplumsal yapısını yansıtır. Milli Mücadele döneminde yaşanan olaylar hem o dönemde hem de daha sonraki dönemlerde birçok sanatçı ve edebiyatçıya ilham kaynağı olmuştur. Edebiyat, resim, heykel, müzik gibi çeşitli sanat dallarında milli mücadeleyi konu alan birçok eser ortaya koymuşlardır. Milli Mücadele dönemi olaylarını konu alan eserler veren yazarların başında o dönemin edebiyatçılarından HalideEdib Adıvar akla gelir. Ateşten Gömlek, Milli Mücadele döneminde yazılan ilk romandır. Yine Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eserinde HalideEdib Adıvar bizzat tanık olduğu olayları anlatmıştır. Mustafa Kemal Paşa'nın Nutuk adlı eseri, Ali Fuat Cebesoy Paşa'nın Milli Mücadele Hatıraları, Kazım Karabekir Paşa'nın İstiklal Harbimizin Esasları gibi anı türünde eserlerde de dönemin olayları hakkında bilgi verilmektedir. YakupKadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı romanı Milli Mücadele döneminden sonra yazılmıştır. Yine romanda Milli Mücadele dönemi olaylarından söz edilmektedir. Yine Şu Çılgın Türkler Turgut Özakman'ın kalemiyle Milli Mücadele dönemi olaylarını yansıttığı eseridir. Milli Mücadele dönemi olaylarında hüznü, acıyı, ortaya çıkan tahribatı, bağımsızlığın ne kadar zor kazanıldığını, Türk askerinin kahramanlığını yansıtan daha pek çok eser vardır elbette. Konunun başında da belirttiğimiz gibi sanatın her alanında milli mücadele konusu ile karşılaşmaktayız. Konumuz burada sona ermiştir. Etkileşimli soruları çözmeyi ihmal etmeyelim. Bir diğer konuda görüşmek dileğiyle.